Hello. <laughs> Üçüncü videoda beraberiz.
Hello hello.
Geliştik. Adamımızı ikinci kat attık. Farmımızı da attık. Düşüyordum. Farmımızı da attık. Geldik. Evet. Nigerya'yı sorarsanız. Nigerya arkadaşımıza ne oldu?
Basur olmuş galiba.
<laughs> Basur olmuş arkadaşımız. <laughs> Dedi acil gitmem gerek. Madem basursun. Fotoğraf istedik. Gelirse görse <laughs> ekranın tam şu an ortasına koymuş olacağız. <laughs>
İnşallah koymuşuz.
İnşallah. İnşallah gelir o fotoğraf. <laughs> Şimdi bu videoda yapacaklarımız farm Nijerya olmadığı için yarım bırakma kararı aldık. Farm'a devam ederiz. Şimdi adayı genişletip jeneratör kırıyor zaten burada. Adayı genişletip beraber ot öldürü kapatıp mobu da alıp mob farm yapmayı düşünüyoruz. Şimdi onu yapacağız. Kırık taşlar nerede? Çiftçiye mi gidiyor?
Evet ben aldım. Vereyim sana. Şey yaptı.
Versene biraz da.
Çiftçide.
Whip feed. Ben de whip feed çekeyim. Tüm sunucuyu doyurayım. Ne kadar haşmetli biri olduğumu görsünler. Belki biat ederler. Admin bile bu saatte oyunda. Güzel sunucu, güzel güzel güzel. <laughs> 7/24 yetkili ekip.
Bu seri kaç bölüm olacak? 100 mü?
Seri mi?
Hmm,
Seride yorumlara bağlı ya. İsterlerse istop birincisi oluruz. İsterse ne yaparız? Gelişiriz. Sunucuda para hakimiyetini alıp satarız.
olabilir.
Salarız, satarız dedim de. Ya da ne yaparız bilmiyorum. Aa, şey de yapabiliriz. Bak burada şeyin ticareti de dönüyor. Yan ada açıp farm yapıp farm adasını milyonlara satabiliriz.
Mantıklı.
Onu da yapabiliriz. Ya yorumlarda belirtirseniz daha iyi olur bizim için. Ne yapmak istediğimizi. Birazcık da yorum yaparsanız bize destek olursunuz. Teşekkürler.
Ben shader kullanıyor muydum?
Shader kullanıyorum da görüntü kalitesi birazcık düşmesin diye. Deneyebiliriz. Açayım mı?
Gerek. Bilmiyorum sana göre. Ben shader'sız oynuyorum şu an.
Ha, hadi. Ben de shader'sız oynuyorum. Ve şu an FPS'im kaç? 1200-1300 civarı da. Bir deneyeyim bari. Hadi aydınlatma. Devre dışı bıraktım. Ayarlar, görüntü ayarları. Bu arada BSL ve Super Duper var. Super Duper daha çok beğeniyorum, daha çok kullanıyorum. Videoda kasma olursa sorumlusu Adient. Mesela 140'a düştü, 120.
Bence de.
120 FPS bizi idare ettirir ya şu anlık. Shader'da güzel duruyor yani.
Ben de kullanayım mı? Bir deneyeyim. BSL.
Ha, sen de BSL mi deneyeceksin?
Hemen BSL için.
BSL çok düşürüyor ya FPS'i. Normalde 2000 alırken dediğim gibi bayağı düşürüyor FPS'imi.
Üzücü diyelim. Burada olduğumuzu belirtelim.
Ben bilgisayara uyduracak mı?
Ya benim ekran kartım da gelirse bayağı iyi olur. Daha kaliteli. Belki yayın bile açabiliriz. MistikOyuncu YouTube kanalında. Onu şey yazabilirsiniz ya, onu da yorumlara yazabilirsiniz. YouTube mu, Kick mi, Twitch mi olsun diye. O da size kalmış. Hangisini isterseniz. Bize hiç.
Bu arada benim FPS düşmüyor. 250 alıyorum şu an.
Ya ben ama bayağı dur düşüyor. Bak 170'te şu an ama ben normalde 2000-2500 alıyorum ortalama. Ekran kartım RX 6400 soran olursa diye. İşlemcim de Intel i9 12900. Bunlar var. Ekran kartım yenisi geliyor inşallah. Gelirse. Bayağı iyi olur. 4060. Sırf sizin için. Biz bir aileyiz. <laughs> Abi aile izliyorsun sen diyor. Biz şey yapalım olmadı. Hadi end. Hem blok kasalım hem de burayı düzleyip videoyla devam edelim mi? Gelelim mi?
Fark etmez.
Çünkü çok boş bir sahne olmasın, can sıkılmasın, ara sıkılmasın. Biz geliyoruz. Evet, her yere taş dizdik, geri geldik. Geri geldik.
Video dışı kasılma.
<laughs> Video dışı birazcık kasıldık. Hocam uzun sürdü, bayağı uzun sürdü. Bunların kasmasını bekledik. Kendimizi yormak istemedik. Gelen toplayıp dizdik.
20 dakika sürmüştür belki.
Yani. Şimdi şey yapalım. Sen onun ölçülerini biliyor musun? Şöyle yapıyorlar ya kule. Mob farmı için.
Hayır. Yok.
O zaman tek bir şans var. Deneme yanılma. <laughs> Hadi deneyeceğiz.
Taş alalım.
Aldım. Sen de aldın mı?
Ben de varmış burada.
Var mı? Tamam. Nereye yapalım onu da belirleyelim. Bence o 10'a 10'luk bir alan mıydı? Yok. 10'a 25 mi 26 mı oluyordu?
Şu yer olabilir aslında boş. Bura.
Ha, olabilir. Direkt oraya atalım. Ben dörtlü borusunu deniyorum o zaman. Dörtlüydü değil mi boru? Ama dur şeyi de var. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olmaz bu.
Ne?
Hayır hayır olmaz.
Nereye?
Tam tersine atalım şeyi. Böyle atsak. Belki olur gibi. Denim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynen suyun akma şeyi 8 ya.
Hmm.
Onu hesapladım.
Domuz gibi nefes alma ne Şimdi seni öldürmeyeyim burada ya.
Herhalde.
Fakir.
Fakir adamın farmla ne iş olur? Yok, fakir adam farmla iş olur. 4 mü yaptık? 3 yapmayacak mıydık?
Fark etmez. Ne kadar yapacaksın? Ben kendime jeneratör yeri mi yapsam ya?
Vallahi. Aa şey yapalım ya, yukarıya çıkalım. Ne olur biliyor musun? 2 katlı farm falan yaparız.
Aa, evet. Aslında minimal farm da yapabilirdik. Onu biliyor musun?
Nasıl? Tekli mi oluyordu?
Tekli evet.
Aa değiştirelim mi?
Yok, gerek yok ya.
O zaman ben videoyu kırpmamız lazım yani. Video sonrası kasılma.
Hmm. Akşam bakalım mı?
Aa.
Eğer benim yani baktım da benim dinlediğim müzikler telif yer mi diye de bir şey göremedim. Telifsizse onu arkaya koyacaksın böyle. O ton müzikleri böyle medieval bayağı iyi koyarım. İnşallah telif yemeyiz. Deneyebiliriz. <laughs>
Yiyeceğin gerçeği.
Ama hocam baktım yani telifli müzikler sorgulama sitesi vardı bir tane. Artık ne kadar doğru, ne kadar gerçek. Yok
Şu an arkaya no copyright.
şey NCS'nin müziklerini koyuyorsun. Açamaz. Denendi, onaylandı. Çalamadık bir şey.
Kim attı ki?
Aa, şey King Golem. Şüphelendim. Ne yapıyorsun?
Belki eşya verecek. Belki.
Slash.
Nereden bileyim.
İyi. Sen. Sıkıldım attım öylesine. Ha.
Fark etmez. 100.000 tane.
Söylemedim.
100.000 tane.
<laughs> Aynen. Adına bakayım mı merak et. Fazla merak.
Klavye çok kötü ama.
<laughs>
<laughs> Fazla merak. Aynı merak. İyi. İyi. Aa gülücü. Neyse. Slash çiftçi.
Ben burada kırık taş kazıyorum ya.
İyi olur iyi olur. Ben de burada dizeyim.
Şunları fırına atayım da ben bir. O kadar şey birikmiş.
Adam bu saatte canı sıkılıyor. Normal normal o normal. Geronimo Rüzgar. Hadi ent. Yeni başlayan var mı?
Buraya girmeyiz. Rüzgar geldi şimdi geliyor.
Biz. Ha. Adamın leveline bak. 220 bin. Wow. Bekle lan. Biz de olacağız yakında kadar.
166.000 geldi.
<laughs> Adı da. Aa, adam birinciydi ki zaten istopta.
Öyle mi?
Aynen birinci, bakalım tekrar bir istopa. Her tuşa bastım. İstop. Aynen. Meflin birinci. Free Prime Meflin Slutix. R King Golem Metojan. Kerim T. Devo Scrappy. Ya, <laughs> yağlı yağlı adamın ismi. Gülücük. Kürtare. <laughs> Şimdi kaçıncı bloğa çekiyorduk biz bunu? 1, 2, 3, 4. Hocam şimdi dizeceğiz ama küfür yemeyelim. 3 mü koysak? 2 mi koysak? 3 koyalım ya. En fazla ne olabilir?
Aslında coin de kasabilirim ben o zaman mantıklı bak.
Aa, coin doğru.
Alınır. Gideyim kasayım
Dur ben de geleyim ya göstereyim. Ya da senden biraz kesit koyarız ya, sen şey yap.
bakayım. Bari PvP'ye gidelim.
Warp Edit'i tabii ki de Adient'ten kesit olarak koyacağız. Çift ekran kayıt aldığımız için.
Ahtapot 2500'müş lan.
Aa,
Ne veriyor ki?
kasabiliriz. Bir ara
Çok kötü 0.35'lik şey veriyor ki.
başka hangi spawnlar veriyor?
Örümcek, zombi, iskelet, blaze.
Örümcek işimize yarar şu an bizim.
Bir de 3500 spawner kasası verebiliyormuş.
Aa,
Mantıklı. İyi bakayım ya.
geldim. Wow. Tasarım bayağı iyi. Hadi giriyorum buradan. Çapayla kırabiliyoruz mu?
Bilmiyorum ki. Denesene.
Deneyeyim mi? İs. Oo, çapa yokmuş hazırda. Yapmak istemiyorum. Elle kızacağım. Elle elle. Ne yazıyor? Mistik puan kazanabilirsiniz. Mistik puan atsan çalır. Mistik puan kazanabilirsiniz. Biz buralara bence bir hızlandırıp öyle gelelim ya.
Hı hı.
Hadi müzik iyi güzel de can sıkmasın izlerken. O zaman biz biraz kasıp geliyoruz. Bye. 3612 slash ne yazıyorduk? Puan mı?
One market.
Puan. Puan yazıp 3612 kastık beraber. Kısa bir kasılma.
Hmm.
Burada vardı ya NPC. Şurada. Gelin NPC'ye gidelim. Bakalım. Tık tık tık. Ne alacaktık? Ne için kastık? Vardı böyle bir.
Spawner kasası olması gerekiyor.
3500'e spawner kasası var. Fener alayım mı?
Yok.
<laughs> Uçuş var. Uçuşa ihtiyacımız yok. Bak zombi spawner alabiliyoruz. Örümcek spawner da alabiliyoruz. İskelet de alabiliyoruz. Blaze ve ahtapot alamıyoruz. Sence
Bence, bence spawner kasası alıp şansımızı deneyelim. Daha mantıklı olur.
alıyorum. Aldım.
Belki Iron Golem çıkar. Aha.
Aldım. Hadi gidelim.
Var kasaya gidelim açalım.
Warp kasa. Geldim.
Ne çıkıyormuş içinden?
İçinden tavuk doğurucu, inek doğurucu, domuz doğurucu, ahtapot doğurucu, Ömer doğurucu, örümcek doğurucu.
<laughs>
Ezel izleye izleye. <laughs> <laughs> Zombi doğurucu, iskelet doğurucu, blaze doğurucu, balçık. Aa, balçık da değişmiş. Piglin, demir golem. Sence? Hadi aydın.
Bize Spider şey işe yarar. Spider'la Blaze ve Demir Golem. Hadi aç bakalım.
Hadi spin. Haydi. Vallahi kötü bir şey hissettim ya. Tavuk falan gelirse kötü olur. Tavuk, inek, domuz. Bunları istemiyoruz. <laughs> İtne, itne.
Biliyordum böyle olacağını.
Zombi.
İyi, yine iyi.
İyi, iyi, iyi. Madem, zaten farmını yapıyorduk. O zaman gidelim farmını yapalım. Ondan sonra bitirelim mi?
Yani 700 puan zarara girdik en fazla.
<laughs> Aa doğru.
Ne olacak?
O zaman direkt örümcek alsak daha mantıklıydı.
Koy istiyorsan burayı bir yere. Yukarı neyse.
Aa
<laughs> Teksi buluruz herhalde.
dileniriz dileniriz. Onu da dileniriz. Aa adada biz yokuz diye kasmadılar mı acaba bunlar?
Kasmamış olabilir.
Çünkü çok kötü bir şey aldım.
Evet kasmamış. Burayı bir tane AFK almak lazım ya.
Sunucunun sitesinde gördüm. Belki
Ne kadardı ki?
hatırlamıyorum, 30 lira mıydı? Neydi öyle bir şeydi. Değer ya 30 liraysa bence.
Ucuz.
Aynen. Belki yarın VIP'yi yükseltebiliriz. Ama yükseltmemek de mantıklı ya.
Olabilir.
Böyle sakin sakin kasılıyoruz. İstersen sen suyu getir, altın suyunu koyup bu videoyu bitirebiliriz. Ben de o sırada duvar çekeyim.
Neyin suyun? Ha tamam.
Alt tarafın.
Ben bir sınırsız su kaynağı yapayım.
İyi olur. Bak burada şiddet görüyorum yoksa. Ben o zaman burayı kapatayım. Şimdilik.
Çalış. Çalış köle çalış.
Hayır. Efendimiz.
Dur ben oraya trapdoor koymayı unuttum.
Ben orayı kapattım bilerek, sen şey yaparsın doğsun. İlk zombilerimiz düşsün, ondan sonra sonlandıralım biz. Tı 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 tı. Adamın 225 M'si mi varmış? Wow.
Odun alayım şuradan.
Aslında <laughs> sunucunun paraları sıfırlansa iyi olur. Bizim işimize gelir.
Hmm.
Ama öyle bir şey yaparlar mı ki? Hiç görmedim böyle bir şey yapıldığını. Sen hiç gördün mü bir yerde para sıfırlandığını?
Gördüydüm.
Aa. Mantıklı mı peki?
Yeah.
Yani bence oyuncu olsam soğurdum ya. O kadar param olup da sıfırlansa. Onun yerine parayı harcayacak bir etkinlik getirilebilir. Önerileriniz varsa böyle şeyler biz de önerelim de kredi karşılığı. <laughs> Siz bize yazın, biz hallederiz onu.
Tamam kardeşim.
Yaptın mı sen trapdoor'ları?
Hmm. Evet.
Çalışıyor mu?
Bilmiyorum ki.
Beyler gözünüzü birazcık şey yapacağım. Onun için aydınlatmayı açayım. Yok, çalışmıyor. Aa, settings'ten ayarladın mı?
Açık.
İnşallah bir arada var. Gel bitirelim. Diamond bloklarımızın yanında. Ya da yok, şurada bitirelim. Arkamıza alalım görsel.
Geldim.
Heh. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mob farmımızı yaptık. Birazcık farm atmıştık. Para kastık. Ve zombi spawner aldık. Bugün de bitiriyoruz. Bir sonraki videoda neler yapmamızı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.